Selamünaleyküm usta.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Ne yapıyorsun usta?
Vallahi bizim Mahmut var işte. Onun mobiletini diziyoruz.
Bizim bankacı Mahmut mu?
Ha,
He, motor da güzel olacak ha. Usta.
işte boya, nikelaj.
He. Vallahi eline emeğine sağlık ustam benim.
Amin amin.
Yani her yeri sıfırdan revizyon oluyor değil mi?
Ya söküldü işte. Orijinaldi zaten bu.
He.
Söküldü. Boya, nikelaj.
Evet. Sen de yaparsın bu işleri, seviyorsun zaten.
Yani geri topluyoruz.
Sen de bu işe aşıksın, seviyorsun bu işi.
Evet.
Usta motoru boş bunun. Motorun oraya ne koymayı düşünüyoruz?
Motor kısmına Polini kartel 50 milim parmakit yapıyoruz.
Sürpriz mi? Oo.
Polini, Dobler Grank.
Abo. Aman aman aman.
Yani üçü de var. Grank, kartel, silindir, üst kapak.
Yavaş.
Set alındı.
Yavaş. Yavaş.
50 milim.
Evet.
İşte bir de büyük kartelli olsun. 50 milim.
Evet.
Kartelin boğazını da
Klasikte öyle bir şeyimiz olsun.
uydurdum ben.
Evet.
Mezde yaptığımız gibi Rektefeci SF.
Esef abiye de selam olsun bu arada.
SF'e de buradan selam. SF oydu karteli.
Evet.
İşte karteli oymadan onu oraya takamadım.
Aynen öyle.
Oydu karteli mezlere yapardık biz 90 modellere.
Evet.
89-90'ları, 88'lere.
Evet. Evet.
Karteli oyar, orijinal 301 yaparız.
Evet.
Mezde orijinal 301'in silindire geçen alt eteği 83'tür.
Evet.
Kartelde 80'dir petekli kartel.
Evet.
Orayı 83,5 yaptırıyordum ben SF'e.
Evet.
Silindir 83 ya.
Aha.
SF'de 83,5 yapar, oyardı petekli karteli.
Evet.
Orijinal 301 takardık.
Evet. Eline koluna sağlık.
Oyuk olanları da var 91-92 petekli.
Eline koluna sağlık.
Aynı işlemez gibi oydurduk karteli.
Evet.
Şimdi 50 milim parmakit yapıyoruz Polini kartele.
Evet. Ama klasikte çok iddialı bir motor olacağı benziyor usta. Klasikte çok iddia.
Allah yapıyor bir şeyler işte, arka 45, ön 15.
Evet. Of. Of.
Arka 45, ön 15. Sen binici adamsın. Normal binek sana yeter.
Aynen. Torklu olsun bize yeter.
Şimdi ben normalde bunu arka dişli 38 13 38 13 yapayım.
Evet.
Ben de yer.
Aynen.
Arka dişli 45, öne 16 atayım, ben de yer.
Evet.
Ama sen de güçlü kalkıp gitsin.
Evet.
Arka dişli 45, ön 15, yani 15 45.
Evet.
İyi.
10 numara. İyi.
Yani yıllar önce biz 39 süperi, 39 milim süperi bile
Eline koluna sağlık. Evet. Evet.
arkaya 38 ilo, öne 15 atıyorduk. Veya 13 atıyorduk.
38 süperde bile 39 süperde bile yapıyorduk onu.
Evet.
51'de.
Evet, evet. Eline koluna sağlık usta.
Ha, öyle Karataş'a giderdim ben.
Evet.
Karataş Adana'da düz bir yoldur.
Evet.
Kalem gibidir.
Evet.
Arkaya atıyordum süperin 38 ilo dişliği.
Evet.
Önde kasnakta 13.
Evet.
Diğer arkadaşlar bir kalkıyor gidiyordu.
Değil mi?
Şöyle 1-2 kilometre sonra yanlarına yakalıyor, ayrılıp gidiyordum böyle göstere göstere.
Evet. Evet. <laughs>
Karataş 50 kilometre gidiş, 50 kilometre geliştir.
Evet.
Hem gidişe hem gelişe. 100 kilometre deniyordum o motoru.
Oo.
100 kilometre.
Maşallah, maşallah.
Süperi.
Evet.
86 Beldesan 3'tü.
Öyle mi?
İnce petek, Süper 51, 86 Beldesan 3.
Evet. Evet.
Kendime Süper 51 modifiyeli mobilet yapacağım zaman o silindir elime geçmeden yapmazdım.
Evet. Evet.
83
Onda güzel şeyler yakalamışsın demek ki.
86 Beldesan 3 tabi.
Hoşuna giden bir şey olmuş.
İçinde de Beldesan pistondu.
Evet.
O silindirin Beldesan 5'e göre, Beldesan 4'e göre daha bir yırtık bir silindirdi.
Evet. Hmm.
86 Beldesan 3.
Doğrudur.
Normalde Beldesan 3 hep vardır.
Evet.
86 Beldesan 3 farklıdır. İnce petek gridir.
Evet.
Öyle yapardım süperleri.
İyi iyi usta.
Alt takımın da hiç sökülmemiş 92 kartelde. Fabrikasyondu, sökülmemiş. Kartelin badıraları, emişleri açık değil.
Aa.
Arada kağıt conta.
He.
Orijinal üçgen kalın mumlu grank. Süper 51'lerim öyleydi.
Evet.
92 MBK bebeğim.
Bebeğim.
Takardım kahverengi yaprak klepeyi de süpere.
Evet.
Çatır çatır 120 yapıyordu.
Maşallah. Maşallah. <laughs> Usta şimdi bu Polini Kartel'i bizim Esef Usta oydu ya.
Güzeldi. Süperi severim. Evet.
Normalde muhtemelen 47'ye göre herhalde.
Tabii.
47 silindire göre değil mi?
Aero 47, Parmakit 47, 46 Glardoni'ye göre o kartel.
Demek ki ona göre. Evet.
50 milimin pistonu 50 milim.
Değil mi?
Kartele geçen silindirin boğazı tabii ki büyük.
Boğazı tabii büyük.
O kartele girmedi.
Evet.
Biz de SF'le ölçtük 50 milimin boğazını.
Evet.
Yarım milim büyüğüne kartele uyduk.
Evet.
Aynı mezde yaptığımız gibi.
0.25 sağ, 0.25 sol.
Mezde 83'tür.
Evet.
Orijinal 301'in kartele geçen eteği.
Evet.
Biz 83,5'a oyarız karteli.
Evet.
Parmakit'te de öyle yaptık 50 milimde. Kartel, silindirin boğazını ölçtük.
Evet.
50, yarım milim. Yarım milim büyüğüne kartele uyduk. Yani karşılıklı 0.25 0.25.
Eline sağlık. 0.25. Aynen.
Biraz rahat olsun, boşluk olsun.
Aynen. Eline sağlık.
Yani 0.25 senden oradan aldı.
Aynen. 0.25 senden.
0.25 benden aldı.
Eline sağlık.
Löp diye geçti. Aynı mezde yaptığımız gibi.
Eline sağlık. Eline sağlık.
Yani uğraşıyoruz işte bu işi seviyoruz.
Eline koluna sağlık usta.
Eyvallah.
Yani buradan boyacı Adana'da boyacı Mesut abimiz, onun eline emeğine sağlık.
Mesut Usta.
Nikelajımız Keko dayı. Taşköprü'nün orada. Biraz sürtüşme yaşadık ama canı sağ olsun, sıkıntı yok. Onun da eline emeğine sağlık. Ustamızın pardon, motorumuzun ustası ve pilotu Ustam Cihan'dır. Gerisi teferruattır arkadaşlar.
Yani.
Motorumun şoförü de Cihan'dır. Ustası da Cihan'dır. Bu motorun başka ustası yok. Bu motor orijinal halinde Cihan'a geldi. Cihan'dan söküldü. Fabrikasyon vidaları tamamıyla Cihan el attı. Hepsini dağıttı. Tekrardan bu motor boyandı, nikelajı yapıldı.
Ha geriden izliyoruz.
Geride Cihan düzüyor. Başka ustası yok bu motorun.
Yani şunu demek istiyor Mahmut.
<clears throat>
Yaparken de sürerken de Allah hariç kimseye ihtiyacımız yok diyor Mahmut.
Çok şükür. Evet.
He böyle diyor.
Aynen.
He.
Aynen öyle diyoruz. Ustam eline emeğine sağlık.
Eyvallah.
Güzel bir çalışma oluyor. Toplandıkça güzelleşiyor.
Özene bezene uğraşıyoruz. Bama güme yok.
Toplandıkça da güzelleşiyor.
Hiç sevmem bama gümeyi.
Evet. Toplandıkça da güzelleşiyor. Motor kendini daha iyi gösteriyor. Eline emeğine sağlık ustam. Söylemek istediğim bir şey var mı? Motor alemine.
Bütün bütün mezle, mobiletle 115, 135 Yamaha ile uğraşan ustalara ve binicilere, ustalara ve binicilere mez, mobilet, 115, 135 Yamaha uğraşan bütün ustalara ve binicilere diyoruz.
Ustalarımız öncelikle baş tacı. Evet. Evet. Ellerine emeklerine sağlık ustalarımızın da.
Binicileri de katıyoruz. Sevgiler, saygılar diyoruz. De gel buraya.
Allah razı olsun.
Bu Yamaha Cross çekiyor mu?
Evet, evet usta.
Bu Yamaha Cross Mersin'den geldi. Biraz dolaşıklı oldu. Bunun sahibi beni aramıştı. Ben gönderin demiştim en başta.
Evet.
Ondan sonra işte beni bir daha aramış. Ben de tornacıya gittim. Telefonu arayamamıştım.
Sonuç Mersin'e gitmiş motor. Bizim CG'ci Siloş'u, Siloş benim yeğenim ya.
Evet.
İşte diğer namı değer mez ustası Süleyman Keleş'e gitmiş motor ondan sonra. Yani Süleyman Keleş'i benim yeğenim zannetmiş. CG'ci Siloş benim yeğenim. Neyse, Kürkçünün dönüp dolaşacağı yer Kürkçü dükkanı.
Evet.
En başta sahibiyle konuştuğumuz gibi motor gitmiş, geri buraya geldi.
Motor artık emin ellerde usta.
Sahibi de buradan bu videoyu duyarsa sahibi.
Evet, inşallah izler, duyar.
Motor bende. Ben onu 10 numara yaparım, getir <clears throat> videoyu.
Motor artık emin ellerde.
En başta bana gelecekti ama gene döndü dolaştı buraya geldi.
Sağlık olsun usta.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun.
Aa, motorda dağınık.
Evet, Yamaha'mızın motoru da bu arkadaşlar.
Motor bu şekil geldi. Aa böyle silindir milindir sökük.
Evet.
Hani diyor ya, amasörler düşük, plakamız sökük.
Evet.
<laughs> Adana'da bize düşer sürücülük.
Evet, aynen öyle usta.
Heh.
Eline emeğine sağlık.
Yapacağım onu da sahibine İstanbul'a.
Yamaha artık emin ellerde. Sahibi inşallah izler bu videoyu.
Sahibine 10 numara yapıp yollayacağız.
Allah'ın izniyle.
En başta gelse bunlar olmayacaktı ama kısmet böyleymiş.
Olmayacaktı. Sağlık olsun, olmuş.
İşte bir karışıklık olmuş.
Evet.
Siloş diye Süleyman Keleş'e gitmiş motor.
Süleyman Keleş Usta'ya gitmiş. Evet.
Halbuki Siloş benim yeğenim.
Evet.
Heh.
Evet.
Neyse, Siloş'a da gitmiş olsa bu dayımın işi der, Siloş bana yollardı zaten onu.
Evet.
Ha, bu da bir parantez içinde gerçek.
Gerçek. Evet.
Dayıma yolla abi, bu bana niye yolladın derdi.
Evet.
Neyse, gene ilk başta sahibiyle konuştuğumuz gibi geri buraya geldi motor.
Çok şükür. Emin ellerde olduğu garanti usta.
Evet, sahibi bu videoyu izlesin, motorum bende.
İnşallah izler, inşallah denk gelir.
10 numara yapar yollarız onu. İşte şöyle oldu böyle oldu, işte benim motorum toplanmadı diye dert etme. Ben onu 10 numara yapar.
Evet.
Burada biner dener eder yollarım.
İnşallah. Şüphemiz yok. Şüphemiz yok usta. Şüphemiz yok.
Kimsenin malına ve parçasına bizde zarar gelmez.
Evet. Ustam ben seni fazla tutmayayım.
Tamam.
Son söyleyeceğin şeyler varsa söyleyebilirsin.
Bütün iki zamanlı ustalarına, özellikle motosikletle uğraşan bütün ustalara ve binicilere selamlar, saygılar.
Selamlar arkadaşlar. Ustalar kolay gelsin cümleten. Herkesin eline emeğine sağlık. Hayırlı işler diliyorum. Hayırlı günler.